Apple, Google, Mozilla, Microsoft ve niceleri. Siz tüm bu şirketleri birbirlerine rakip olarak görüyorsunuz, değil mi? Aslında çok da haksız sayılmazsınız. Her biri kendi alanında tanınan bu firmalar kağıt üzerinde birbiriyle yarışıyor. Ancak konu tüm bu tarafların ortak çıkarı olduğunda işler değişmeye başlıyor. Apple ve Google her iki taraf için de karlı olacak bir anlaşma yaptıklarında, Mozilla Google olmadan varlığını sürdüremeyeceğine inandığında orada rekabetin yerini artık ikili anlaşmalar alıyor. Google ve Apple iPhone'larda varsayılan arama motoru anlaşması için ilk kez 2007 yılında bir araya geliyor. Google o dönemde Apple'a diyor ki, kurulum aşamasında tüketicilere hangi arama motorunu kullanmak istediklerine dair bir seçim penceresi sun. Peki sizce Apple ne yapıyor? Diyor ki müşterilerin başka arama motorlarını seçmesine ben imkan sunarsam benim senden alacağım gelire bu zarar verir. O yüzden ben bunu yapmıyorum. Google direkt varsayılan arama motoru olarak sunuyorum. Evet, Apple bu yolla tam 18 yıldır Google'dan gelir elde ediyor. Bu Google ve diğer şirketlerin işbirliği içinde pazarı yönlendirdiğinin en çarpıcı kanıtları arasında. Lakin Google'ın tekel konumunu gösteren çok sayıda örnek var. Bunların hepsini tek bir videoya sığdırmamız tahmin edeceğiniz gibi çok mümkün değil. O yüzden bugün sadece şu yakın zamanda sonuçlanan mahkemede gündeme gelen şirketin arama motoru pazarındaki tekelci uygulamalarına odaklanan iddiayı tartışacağız. Kahveler hazırsa biz anlatalım. Siz de Google'ın hakim gücünü kötü kullanıp kullanmadığına isterseniz bir karar verin. Google. Size Google deyince aklınıza ne geliyor diye sorsam bana ne cevap verirsiniz? Kiminiz dünyanın en büyük arama motoru diyebilir veya dünyanın en çok kullanılan internet tarayıcısı Google Chrome'u söyleyebilir. Şu anda bu videoyu izleyen bazı izleyicilerimiz doğal olarak YouTube, e-postalarla haşır neşir olanlar ise Gmail diyecektir muhakkak. Tabi kurumsal kullanıcılar var. Onları da unutmayalım. Kurumsal kullanıcıysanız e-mail servisiniz Google Workspace'e emanet olabilir. Toplantılarınızı Google Meet üzerinden gerçekleştiriyor olabilirsiniz. Tabii de şirketin reklam işi var. Diyelim ki Google Ads'te reklam verdiniz. O reklam Google AdSense'te yayınlanıyor ve Google AdSense'i web sitesine entegre eden site sahipleri o reklamları sitesini ziyaret eden kullanıcılara gösterebiliyor. Tabii YouTube'da gördüğünüz reklamlar da AdSense'e bağlı. Gördüğünüz gibi Google'ın hayatımızda dokunmadığı bir alan neredeyse yok.
Cevaplar da kişiden kişiye göre değişecektir zaten. Önemli olan burada Google'ın şu anda hayatımızda ne kadar kritik bir yer tuttuğunu anlamanızdı. Telefonumuzun ana ekranını açarız. Google widget'ını görürüz. iPhone'da webde arama yaparız. Sonuç sayfası Google. Tüm bunların birer tesadüf olduğunu düşünüyorsanız bence yanılıyorsunuz. ABD Adalet Bakanlığı'nın mahkemede sunduğu verilere göre Google arama motoru pazarında tam %90 oranında ezici bir pazar payına sahip. Eğer konuya mobil cihazlar çerçevesinden bakarsak Google'ın kontrol ettiği pazar %95'e ulaşıyor. Üstelik Google dünyanın en çok kullanılan internet tarayıcısı Google Chrome'un da sahibi. Bu da şirketin tekel konumunu, pazar hakimiyetini güçlendiriyor. Google açtığınızda da Google'da arama yapıyorsunuz Chrome üzerinde. Bu verilere bakarak kısaca şunu söyleyebiliriz. Sahip olduğu hakim pozisyonuyla Google arama motoru pazarındaki rakiplerini engellemekle kalmıyor. Bu alandaki rekabeti bütünüyle imkansız hale getiriyor. Davranışsal psikolojinin altın kuralıdır. İnsanlar telefon veya bilgisayarlarında kullandıkları varsayılan arama motorunu ne için değiştirsinler ki? Yani bugün internet tarayıcılarında arama motoru seçebiliyorsunuz ama çoğunda varsayılan arama motoru Google geliyor. İşte bu varsayılan olma konumunu Google yasa dışı ve saldırgan yöntemlerle uzun yıllardır korudu. ABD Adalet Bakanlığı da Google'a karşı açtığı davada şirketi şu konuda suçladı: Arama motoru anlaşmalarıyla rekabeti engellemek. Evet, onlar da bu işin tesadüf olmadığına inanmışlar. Şimdi mahkemenin bu iddiaya nasıl yaklaştığına ve hangi şirketlerin Google'ın yanında saf tuttuğuna daha yakından bakalım. Google, yargıçlar tarafından çok büyük bir iddiayla hedefe alındı. Mesele şu ki, zaten söyledik, İnternet devi arama motoru işini kendi kontrolüne almak için büyük rakiplere dahil olmak üzere çok sayıda şirketle Google yargıçlar tarafından çok büyük bir iddiayla hedef alındı. Zaten kısaca daha demin söyledim. Mesele şu: İnternet devi arama motoru işini kendi kontrolüne almak için büyük rakipleri de dahil olmak üzere çok sayıda şirkete para ya da hiç bunu kibartmaya gerek yok bence, rüşvet verdi ve tekel pozisyonunu yıllarca koruyarak diğer hiçbir rakibine şans tanımadı. Yıl 2007. Hadi biraz geçmişe gidelim. Apple'ın o dönemki CEO'su Steve Jobs ve Google'ın CEO'su şirketin iPhone ve Mac gibi ürünlerinde Google ile tüketicilerin deneyimini nasıl daha iyi hale getireceklerini tartışmak üzere bir araya geliyor. Görüşmenin sonunda Google Search Tüm Apple cihazlarda Safari internet tarayıcısıyla varsayılan olarak kullanılabilen arama motoru oluyor. Lakin bu iş bedava değil. Karşılığında ABD'li arama motoru devi Apple'a her yıl belirli bir miktarda para ödemek kabul ediyor ki burada milyarlarca dolardan bahsediyoruz. Google'ın bir web tarayıcısının varsayılan arama motoru olmak amacıyla yaptığı tek anlaşma Apple ile değil. Yani sorarsanız bu işte sadece Apple mı var? Elbette hayır diyebiliriz. Kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan Mozilla Vakfı tarafından tasarlanan Firefox internet tarayıcısında da ilk açtığınızda gördüğünüz arama motoru Google. Hiç hangi arama motorunu kullanmak istersiniz diye soran yok görmüş olduğunuz gibi. Çünkü Mozilla'da Firefox'un varsayılan arama motoru olmak için Google ile anlaşmış. Yani onlar da Google'dan bunun karşılığında her yıl belirli bir miktarda ödenek alıyor. Google işini sağlama almak için durmamış. Android cihaz üreticileriyle de anlaşmalar yapmış. Samsung'a, Xiaomi'ye vesaire demiş ki siz de kendi telefonlarınızı sunduğunuz internet tarayıcılarında varsayılan arama motoru olarak Google kullanın. Varsayılan arama motoru olarak Google kullanın. Tabi işi Android'e çevirirsek Google'ın tekel olduğu çok başka konular var. Oradan çıkamayız. O yüzden şimdilik orayı bir kenara bırakalım. Bu tablodan görüyorsunuz ki Google parayı veriyor, düdüğü çalıyor. Bu ortaklıkları basit anlaşmalardan ibaret görebilirsiniz. Lakin kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Size basit gelen bu anlaşmalar saydığım tüm bu şirketler için büyük bir gelir kaynağı. Hatta Mozilla Firefox örneğinde de gördüğünüz gibi bazı şirketler için onların batmamasını sağlayacak bir araç. Yani onlar diyor ki biz Google'ın parası olmazsa batarız. Her şeyi anlamak için Apple ve Google anlaşması üzerinden konunun biraz daha derine ineceğiz. Apple cihazlar aracılığıyla Siri ve Safari gibi uygulamalardan Google'a gelen trafik şirketin mobil cihaz trafiğinin önemli bir kısmını oluşturuyor. macOS işletim sisteminde de Apple varsayılan arama motoru olarak Google'ı sunuyor. Fakat özellikle iPhone ve iPad'ler için bu anlaşma tarafların vazgeçemeyeceği seviyede kritik. 2007'den bu yana Google'ın her yıl ödeme yaptığı bu anlaşmadan Apple'ın bugüne kadar toplamda ne düzeyde gelir elde ettiğini bilmemiz pek mümkün değil. Ama ABD Adalet Bakanı'nın 2021 yılında yaptığı hesaplamalara göre bu tutar yaklaşık 26,34 milyar dolar. 20-25 milyar dolar arası rakamlar konuşuluyor. Biz düz hesap 25 milyar dolar diyelim. Hadi indirim yapalım.
Bu tutar Apple'ın yıllık gelirinin %6,3'üne denk geliyor. Evet, %6,3 gerçekten ciddi bir rakam. Böyle büyük bir sayıya baktığımızda anlıyoruz ki bu anlaşma Apple için gerçekten de vazgeçilemez. En başta da belirttiğim gibi bu yolla gelir elde eden tek şirket Apple değil. Mozilla'dan üst düzey bir yetkili Google'dan aldıkları ödeme olmazsa Mozilla'nın iflas edebileceğini söylüyor. Ayrıca diğer akıllı telefon üreticileri de Google'dan bu kapsamda teşvik alıyor. Tabi bu içerik üzerinde çalışırken beni şaşırtan, sizin de daha önce pek duymadığınızı düşündüğüm enteresan verilere ulaştım arkadaşlar. Mesela Google 2007 yılında Apple ile ilk kez masaya oturduğunda şirkete cihaz kurulumu sırasında müşterilerine hangi arama motorunu kullanmak istediklerini sormalarını önermiş. Yani size bir pencere çıkacak. Siz oradan Google'ı mı kullanayım, Yahoo'yu mu kullanayım, Yandex'i mi kullanabileyim seçebileceksiniz bu senaryoya göre. Apple kullanıcıların farklı tarayıcılarını kullanmasının Google'ın elde edeceği geliri zedeleyeceğini, zarar vereceğini düşünerek bunu reddediyor ve Google Search'ü varsayılan arama motoru yapıyor. Yani Apple kullanıcılarının olası farklı tercihlerini gelirine üstün görmüyor. Geliri Apple için her şey. Bunu buradan bir kez daha anlamış oluyoruz. Dönemin Google yöneticileri Apple ile yapılan anlaşmaya çok sıcak bakarken o dönemde Google'da üst düzey bir konumda olan, o zaman CEO değil, şu anda şirketin CEO'luk görevini yürüten Sundar Pichai bu anlaşmanın gelecekte başlarına iş açabileceğini söylemiş. Abimiz çok öngörülüymüş gerçekten. Ne tesadüf ki kendisi 2023 yılında bahsettiğim bu tekel davası ile ilgili, arama motoru tekel davası ile ilgili verdiği ifadede yaptıkları bu gizli anlaşmaların rekabeti önlediğini dolaylı yoldan itiraf ediyor. Evet, Google Genel Müdürü Pichai'nin bu davadaki ifadesinde söylediği çok çarpıcı sözler var. Kendisi Google arama motorunun Apple cihazlarındaki başarısına bağlı olarak Apple'a ödeme yaptıklarını doğruluyor. Yani Google Search Apple cihazlara ne kadar başarılı ederse, ne kadar sık kullanılırsa Apple da buna göre çoğunlukla artan değişken oranlarda ödeme alıyor imiş. Ancak iki dev arasındaki ilişki sürekli mükemmel değil arkadaşlar. Örneğin 2016 yılında bu anlaşmayı, arama motoru anlaşmasını müzakere etmek için bir araya geliyorlar. Bu müzakereler sırasında Apple'dan üst düzey bir yönetici Google'a diyor ki bizim Mac'lerdeki Safari cihazımız var ya, orada sen insanlar google.com'u ziyaret ettiğinde Chrome internet tarayıcısını reklamını yapıyorsun. O reklamı bir kaldırsan olur mu? Google'da diyor ki yani Chrome bizim sizinle rekabet ettiğimiz bir alan. Biz Chrome'un reklamını, Chrome'un tanıtımını Google'dan kaldıramayız. Bunu kabul etmiyoruz diyor. Buna dayanarak Pichai diyor ki biz Apple ne derse ne istese onu vermedik. Hani dimdik durduk diyor. Bu çerçeveden bakarsanız gayet haklı. Diğer taraftan Google zaman zaman Apple'ı ikna etmeye çalıştıklarını da söylüyor çeşitli konularda. Örneğin yine 2018 yılında Apple ile toplanmışlar, bir araya gelmişler. Apple sormuş, demiş Google'a, bak kamuoyuna açıkladığınız arama motoru gelirlerine bakıyorum. Bir de kendi cebime giren paraya bakıyorum. Sizin arama motoru gelirleriniz sürekli artıyor. Benim sizden aldığım para aynı oranda artmıyor. Bu ne iş diye sormuş Apple Google'a. Tabi orada yine uzlaşmışlar. İşlerini sürdürmüşler. Mahkemede gösterilen toplantı notlarında tarafların çıkar ilişkisine atıfta bulunan çok fazla söz var. Ancak Apple ve Google'ın varsayılan arama motoru anlaşmasındaki çıkar tabanlı davranışlarını en net kanıtlayan ifade şu anki CEO Pichai'ye atfedilen vizyonumuz tek bir şirketmişiz gibi çalışmaktır sözü. Pichai böyle bir sözü söyleyip söylemediğini hatırlamıyormuş. Yani inanalım bari, eminiz ki hatırlamıyordur, eminiz ki söylememiştir. ABD bölge yargıcı Amit Mehta Ağustos 2024'te Google'ın arama motoru ve arama reklamcılığı pazarlarında yasa dışı tekel oluşturduğuna hükmediyor. Bu ABD Adalet Bakanlığı'nın yaklaşık 25 yıl sonra bir teknoloji devine karşı kazandığı en büyük zafer olarak tarihe geçiyor. Daha önce Microsoft'la böyle bir olay yaşanmış. 1990 yıllarının sonunda Internet Explorer'la tekel oluşturduğu gerekçesiyle Microsoft'ta da benzer bir dava açılıyor. Birçok uzman Google'ın 90'lı yıllarda Microsoft'ta açılan davadakine benzer şekilde Chrome web tarayıcısı veya Android işletim sistemi gibi elindeki önemli operasyonları satmak zorunda bırakılacağı bir mahkeme kararı bekliyordu. Ayrıca şirketin Apple ve Mozilla gibi firmalarla yaptığı gizli anlaşmalarda yine mahkeme kararıyla engellenebilirdi. Ancak mahkemenin aldığı karar hem uzmanları hem de piyasaları finale şaşırtmayı başarıyor. En önemli nokta mahkeme bakanlığın Google'ın parçalanmasına ilişkin radikal talebini reddediyor. Yani diyor ki Google'ın Chrome'u veya Android'i satmasına gerek yok.
Şirket Chrome ve Android'de yoluna istediği şekilde devam edebilir. Evet, Google'ın en büyük kazanç arenası ve onun tekel pozisyonunu güçlendiren iki ürün şirketin elinde kalıyor. Dikkat çeken ve aslında videomuza da doğrudan ilişkili olan kararlardan birisi taraflar arasında yapılan özel anlaşmalarla ilgili, yani bu konuyla ilgili pozitif bir karar bekleniyordu. Google'ın bu taraflarla yaptığı anlaşmaların engellenmesi bekleniyordu. Ancak burada da hayal kırıklığına uğruyoruz. Çünkü mahkeme her ne kadar gizli anlaşmaların yapılmasını engellese de pratikte değişmeyen bir karara imza atıyor. Google, Apple ve Mozilla gibi şirketlerle varsayılan arama motoru kullanım anlaşması yapabilir. Ama bu anlaşmayı daha şeffaf bir şekilde yürütecek ve diğer arama motoru sahiplerinin de bu anlaşmaya katılmasına izin verecek. Tabi burada bir açık artırma usulü olacak tahmin edeceğiniz üzere. Google'ın kasasındaki parayı ve elindeki gücü düşündüğümüzde yani bu tip bir açık arttırmayı Google'ın kazanacağını söylemeye sanıyorum pek de gerek yok. Siz de tahmin etmişsinizdir zaten. Adalet Bakanlığı cihaz üreticilerin kurulum aşamasında kullanıcılara diledikleri arama motorunu seçebilecekleri bir seçim penceresi sunmasını istiyordu. Yani Google burada Apple veya Android fark etmez, cihaz üreticilerine sen varsayılan olarak Google sunacaksın demesini istemiyordu. Yani kullanıcılar kurulum penceresinde ya da tarayıcılarını ilk açtıklarında ben Google kullanmak istiyorum, Yahoo'yu kullanmak istiyorum veya Yandex'i kullanmak istiyorum diyebileceklerdi eğer bu talep kabul edilseydi. Ama mahkeme bu talebi de zorunlu görmüyor. Yani reddediyor. Diyor ki varsayılan arama motoru Google olarak kalabilir. Yani bunda ne var ki? Kullanıcının seçmesine gerek yok. Kullanıcılar niye seçim yapsın diyor. Bu tarafta da ABD Adalet Bakanlığı'nın talebi suya düşüyor. Hatırlarsanız benzer bir konuyu birkaç dakika önce söyledik. Apple ve Google 2007 yılında masaya oturduklarında Google diyor ki ya bence sen kullanıcılara hangi arama motorunu kullanmak istediklerini sor. Ona göre bizimkini seçerlerse biz o şekilde işimize devam edelim diyor. Apple da bunu kabul etmiyordu. Piyasalar mahkemenin Google için aldığı bu kararı şirkete yönelik olumlu bir sonuç olarak değerlendirdi ve karar sonrası Google'ın çatı şirketi Alphabet'in borsada işlem gören hisseleri %7 oranında değer kazandı. Wall Street analistleri ve yatırımcılar Google için en büyük risk olan bölünme ihtimalinin ortadan kalktığını düşündü ve kararı Google'ın açık ara zaferi olarak değerlendirdiler. Google'ın arama motoru tekelciliği konusunda tek konuşan bizim gibi meraklılar değil. Bu konuyu araştıran, sorgulayan da tek ABD Adalet Bakanlığı değil. İşin uzmanı da var, akademisyeni de var. Örneğin Northwestern Üniversitesi'ndeki bir ekonomi profesörü John Voka kararın Google'ın zaferi olduğunu belirtti ve ölçülebilirliği sorunlu olan tekelcilerin kontrol ettiği bir karar mekanizmasının herhangi bir şekilde sorunu çözemeyeceğini ifade etti. Bu tip adımların geçmişte hiçbir işe yaramadığını, tekelciliği önlemediğini söyledi. Vogt, mahkemenin Google'ın rakipleriyle veri paylaşması gibi yaptırımların denetim sürecini yine Google'a bıraktığını ve bu tür durumların rekabeti sağlamak konusunda tarihte hiçbir zaman başarı gösteremediğini vurguladı. Yine aynı üniversitede bilgisayar bilimleri profesörü olan, kendisi biraz da sektörle ilgili Christo Wilson ise kararın ortadaki sorunu çözebilecek kadar güçlü olmadığını söyledi. Yani bu tezi savunuyor kendisi. Diyor ki bu kararın bir fark yaratacak kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Google yöneticileri gelen bu haberden sonra muhtemelen çok mutlu olmuşlardır. Wilson, dava yargıcının Google'ın tekel vurgusunu uyguladığı yaptırımlarla bağdaştırmakta zorlandığını öne sürüyor. Kısaca sorunun tespit edildiğini fakat karar alıcıların bu sorunu çözmek konusunda sorumluluktan kaçtığını ifade ediyor. Baktığımızda bizler Android ve iOS tartışmalarında birbirimizi yerken büyük şirketler sadece kendilerinin kontrol edebildiği, başka kimsenin söz hakkının bulunmadığı bir sistem oluşturmuş durumdalar. Arama motoru anlaşmalarını boş verin. iPhone veya Android fark etmez. Elinize bir akıllı telefon alın ve yüklü olan uygulamalarınıza bir bakın. Hiç değilse bir Google uygulaması olan YouTube'u göreceksiniz. Android'de de iPhone'da da. Mobil platform sahiplerinin uygulama geliştiricilerine uyguladığı politikalarda nedense birbirine çok benzer. Yani sizce bu tesadüf mü? Neyse hadi buna tesadüf diyelim. Biz bu yüzden sektörde her zaman alternatiflerin olması gerektiğini savunuyoruz. Evet, Google veya Apple gibi devlerin kendi politikalarıyla engelleyemediği alternatifler olmasını istiyoruz. Birçok kişi, benim şahsen böyle bir düşüncem yoktu yani. Bu tarihi tekel davasında Google'a karşı dişe dokunur bir sonuç çıkmasını bekliyordu. Peki ne oldu? Bu tekeli engelleyecek pratikte hiçbir Google'a tekel diyen yargıç somut adım atmadı. Hatta ve hatta arama motoru alanındaki rakipleriyle veri paylaşım sorumluluğunu da tamamen Google'a bıraktı.
Google bu işi nasıl yapar onu bekleyip göreceğiz. ABD'li devin pazar hakimiyetini tescilleyen Google Chrome ve Android işletim sistemleriyle Google mobil cihaz piyasasını ve web dünyasını domine etmeye devam edecek. Şirket Mozilla ve Apple gibi şirketlerle anlaşma yapmayı sürdürerek diğer rakiplerine açık ara üstünlük sağlayacak. Belki de en önemlisi Google, kullanıcıların cihazlarında gelen varsayılan ayarı değiştirmeme konusundaki eğilimlerinden faydalanarak yine hakim konumunu güçlendirmiş olacak. Evet, bu karar Google'ın yaptığı gizli anlaşmaları yasalar ile güvence altına almak dışında hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Bu hikaye anlat anlat bitmez. Google'ın nedenli büyük bir tekel olduğunu başka videolarımızda size anlatmayı sürdüreceğiz. Ama şimdilik küçük bir tavsiyeyle buna biraz ara verelim. Bugün hayatınızda bir değişiklik yapmayı deneyin. Yok yok, akıllı telefonunuzda veya kullandığınız herhangi bir elektronik cihazdan bahsetmiyorum. Rutin ve alışkanlığınızı değiştirin. Size verileni olduğu gibi asla kabul etmeyin. Her zaman bir şeyleri değiştirin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.